Teknoloji İzle'de merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Talkback nasıl kapatılır bunu göstereceğim. Hemen hızlı bir şekilde başlayalım. E, Talkback nasıl açılıyor? Çocuklar giriyor. Çocuklar yanlışlıkla giriyor veya siz eliniz bilmediğiniz ayarlara yanlışlıkla girdiğinizde oluyor. Erişebilirliğe girelim. Ve Talkback'i açık konuma getirelim. İzin ver dediğimde Talkback evet çalışmaya başladı.
Sistem başlatıcı.
Gördüğünüz gibi
Orece nokta com. O. Orece.
işlem yapamıyorum hiçbir şekilde. Kendi kendine bir yerlere giriyor gibi oluyor. Yapmamız gerekenler arkadaşlar, ses açma ve ses kısma butonlarını aynı anda basılı tutmak.
Ses kon. Talkback kapalı.
Talkback'i kapatmış olduk. Bu birinci yöntemdi arkadaşlar. Diğer yöntem ise hemen tekrar Talkback'i açıp tekrar göstereyim. Erişebilirliğe girelim. Görüş, Talkback. Evet.
Etkinleştir. Ek ayarlar. Ayar. Ana sayfa.
Gördüğünüz gibi çıkmakta da zorlanıyoruz. Bu şekilde yapmamız gerekenler iki parmağımızı kullanacağız.
Ana sayfa. Bu adlı pencere.
Ee, tek bastığımızda olmuyor.
Ayarlar.
Sadece konuşuyor.
Sistem başlatıcı adlı pencere.
Ee, yapmamız gerekenler çift parmakla basacağız.
İçin
Çift parmakla kaydıracağız. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi girelim. Ek ayarlar diyelim.
ek ayarlar. Geri.
Erişebilirlik.
Erişilebilirlik.
Görüş.
Görüş.
Talkback.
Talkback. Geri.
Talkback tikini kaldıralım.
Dur.
Durdur diyelim.
Talkback kapalı.
Gördüğünüz gibi yeniden normal şeklinde dönmüş oldu. Bu şekilde kullanabiliyoruz arkadaşlar. Aklınızdaki soruları yorum kısmına ekleyebilirsiniz. Ee, uygun zamanda yanıt vermeye çalışacağım. Ee, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.